Merhaba arkadaşlar, İslam Felsefesi'nin 8. videosundayız. İbn Bacce'yi ve İbni Rüşt'ü anlatacağım bu videoda. İbni Bacce, Batı İslam dünyasında yetişen ilk Müslüman filozofumuz. En önemli bilmeniz gereken bu arkadaşlar. Aristo'nun ve Farabi'nin eserlerine şerhler yazmış ve Farabi'den etkilenmiştir. Özellikle hangi konuda? İşte erdemli toplum ve erdemsiz toplum anlayışından etkileniyor. İbni Bacce'ye göre erdemli toplum sevgi olan toplum, erdemsiz toplum ise sevgi olmayan toplumdur. Ve normalde Farabi ne diyordu? Erdemli toplum işte filozofların ve peygamberlerin yönettiği devlet olarak düşünüyordu. İdeal siyasetçinin yaptığı bir devlet olarak düşünüyordu. Erdemsiz toplumu da işte sapkın, sapık, fasık, cahil ve değişebilen toplumlar olarak sınıflamıştı hatırlıyorsanız. Daha sonra İbni Bacce felsefesinin ortasına, yani daha doğrusu felsefesinin anahtar kavramı insan mutluluğuydu. İnsan mutluluğuna yer veriyordu. Ve zekasına göre insanları üçe ayırıyordu. Cumhur, Nuzlar ve Süheda şeklinde. Cumhur sıradan insanlar, en düşük seviye, sıradan karbon piller bunlar. Nuzlar tabiat bilimleri ve matematik bilimleriyle uğraşanlar. Bu da bir orta seviye piller. Süheda ise Duracell arkadaşlar, mutlu insanlar yani filozoflardır. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Mütevahhit kavramı önemli arkadaşlar. Toplumun geneli gibi yaşamayan kişilere mütevahhit diyoruz. Ve bu mütevahhit kişiler nevabıt ve ayrı kotu şeklinde de geçebilir. Yani bu şekilde de bazen geliyor. Mütevahhit dediğinizde şey gelecek aklınıza. Koyun olmayan, bir şeyleri sorgulayan, denetleyen insanlar gelecek. Hatta bunları eserlerinde de değinmiştir. İbni Bacce şöyle diyor. Tedbirul mütevahhit. Burada bir filozof bozuk ortamda nasıl yaşar? Bunun üzerine kaleme alınmış bir eser. Risaletül Veda, İttisalül Akıl bil İnsan. Bunlar eserleridir. Ama en önemli eser arkadaşlar tabii ki de Tedbirul Mütevahhit'tir. Aklınızda bulunsun. Buraya bir not yazdım. Çok önemli değil ama aklınızda kalsın, bilin. Yani İbn Sina'nın faal aklına karşılık hangi isimler? Yani biz faal akla başka neler diyebiliriz? Ruhul Emin, Cibril, Namus Ekber, Levh-i Mahfuz gibi isimler de söyleyebiliriz. Yani söylemiştir daha doğrusu İbni Bacce. Şimdi İbni Bacce'yi bir tekrar ediyorum. İbni Bacce dediğimde ilk yetişen, yani Batı'da İslam dünyasında yetişen ilk filozofumuz. Bu önemli. Aristo ve Farabi'nin eserlerini şerh yapıyor.
Genelde felsefesinde insan mutluluğunu önceliyor, merkeze bunu alıyor. Mütevahhit kavramı önemli. Bu da <clears throat> diğer insanlar gibi olmayan anlamında, onlar gibi yaşamayan, sıra dışı ve aykırı yaşayan kişiler olarak düşünebiliriz. Bunlar önemli. Şimdi gelelim İbn Rüşd'e. Şöyle yapalım, yakın olsun, daha net olsun. İbn Rüşd arkadaşlar Batı'da Averroes, İslam dünyasında şarih olarak geçiyor. Endülüs'ün önemli filozoflarından biri ve meşayi filozoflarında en sonuncusu. Allah'ın varlığı konusunda inayet ve ihtira delillerini, bu delilleri din felsefesinde görmüştük. Bu delilleri ortaya koymuştur. Din ve felsefe birbirinin süt kardeşidir diyor. Yaratma teorisini savunmuştur Kindi ile beraber. Daha sonra akıl ile nas çelişirse tevil yaparız diyor. Aslında bu tevil yaparız dediğinde Mutezile'ye benziyor. Kelamda da göreceğiz. Aristo üzerine 30 yıl boyunca çalışmış arkadaşlar ve şarih diyoruz biz. Niye şarih diyoruz? Çünkü Aristo'nun bütün eserlerini hemen hemen şerh etmiş. Aynı zamanda Aristo'yu Avrupa'ya duyuran kişi de İbn Rüşd'tür. Aklınızda bulunsun, Batı dünyasına duyuran kişi İbn Rüşd. Eserleri de en önemli eseri arkadaşlar Tehafütü Tehafütül Felasife. Burada Gazali normalde önce felsefeyi öğreniyor. Makasıdül Felasife kitabı var hatta. Önce felsefeyi öğreniyor. Onun üzerinde çalışmalar yapıyor. Daha sonra işte Farabi ve İbn Sina'ya yönelik, yani filozoflara yönelik 3 yerde küfürle itham ediyor. 20 yerde bidatla itham etmiştir. Ona cevap olarak İbn Rüşd Tehafütü Tehafütül Felasife kitabını yazmıştır. Bu önemli. En unutmamanız gereken bu. İbn Rüşd'e dair unutmamanız gereken Tehafütü Tehafütül Felasife, ikincisi inayet ve ihtira delilleri, Endülüs filozofu oldu. Bak buralar önemli arkadaşlar. Buraları unutmayacaksınız. Ve İbn Rüşd Aristo'yu batıya duyuran kişi. Şuraya yazayım. Batıya tanıtan kişi. Tanıtan kişidir. Bu önemli çünkü.
Meşayi filozoflarımız bitti arkadaşlar. Meşayi filozoflarımızdan kim vardı? Kindi vardı, Farabi vardı, İbn Sina vardı, İbni Bacce vardı ve İbni Rüşd vardı. Bunlar meşayi filozoflarımızdı. Kindi Meşayiliğin kurucusuydu. En son temsilcisi İbni Rüşd'tü. İbni Rüşd'e şarih diyorduk. Aynı zamanda Aristo'yu batıya duyuran kişi İbni Rüşd'tü. Endülüs'te yetişmiş. Batı'da yetişen İbni Bacce'ydi. Sonra Farabi ve İbn Sina sudur teorisini kullanmıştı. İbn Sina vacibül vücut, mümkün varlık kavramlarını ortaya atan kişiydi. Asıl temsilcisi oydu. Başka ne vardı? İbn Sina tıp alanında yetişmişti. Farabi'nin nefs kelimesiyle ya da ilmün nefsle ifade ettiği ilim psikolojiydi. Aynı zamanda devlet, erdemli devlet, erdemsiz devlet diye ikiye ayırmıştı. Bunun gibi şeyler. Aslında küçük ufak çaplı bir tekrar ettim önemli yerlerini. Ama eserlerine mutlaka bakın arkadaşlar. Çünkü eserler unutuluyor. Onları unutmamak lazım. Başka tekrar etmemiz gereken, hatta bunları arkadaşlar eserleri bir yere yazma imkanınız varsa yazın ve gözünüzün önünde dursun. Böylelikle sık sık tekrar edersiniz, daha iyi olur. Diğer derste bağımsız filozofları işleyeceğiz zaten ve böylelikle İslam felsefesini bitirmiş olacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın.